Evet, maalesef iyi akşamlar diyebilmeyi çok isterdim gönülden ama bugün iyi bir akşam olmadı hiçbirimiz için. Barınakta yaşanan o olay ve bize ulaşan görüntüler hiçbir insanın kabul etmeyeceği görüntüler ki bir hayvansever olarak, bir köpeği olan biri olarak şunu söylüyorum. Gerçekten şu anda yüreğim titriyor, içim çok dolu yani. Elbette söylenecek çok şey var. Burada sadece şunu söylemek istiyorum. Buradaki kapasitemiz belli. 75 tane sokak hayvanının yeni yasaya göre mutlaka 75 tanesinin olması gerekiyor. Ama sokaklarda sokak hayvanları özgürlüğe alıştıkları için belki burada strese giriyorlar. Belki buradaki yaşamları onlara çok zor geliyor. O zorluktan kaynaklanan ki burada şu ana kadar işte depolarımızda aslında mama var. Sokak hayvanlarının beslenmemesi gibi bir durumun söz konusu olmadığını söyleyebilirim. Stresten dolayı zayıfladıkları uzmanlar tarafından bize söylendi ama görüntüler bir şekilde burada bir olumsuzluğun, bir belki de yapılması gereken düzeltmenin, bir ihmalin olduğu açık bir şekilde gösteriliyor. Bizler bu konuda şu anda bir idari soruşturma başlattık. Hukukçularımızı çağırdık. Onlar da az sonra burada olacaklar ve savcılığa suç duyurusunda bulunması gerekiyorsa savcılığımıza da suç duyurusunda bulunacağız. Bölgedeki, ilçemizdeki veteriner arkadaşlarımızla irtibata geçtik. Onlar yarından itibaren buradaki incelemelerini yapacaklar. Aynı zamanda ilçe tarım müdürümüzü de arayarak yarın burada yine detaylı bir şekilde bir inceleme yapılması ve buradaki sokak canlarımızın canını koruyamadığımız için bugün çok üzgünüm. Gerçek anlamda çok üzgünüm. Onların bundan sonraki yaşamlarını kolaylaştırmak için hayvanseverlerden de çok daha duyarlı olmalarını ve bilimsel olarak, sistematik olarak bu hayvanlarımızın sokaklarda yaşadıkları gibi yine burada da güvenli bir şekilde yaşamalarını sağlamak için, ki sokaklarda güvenli değiller, onu da çok iyi biliyoruz. Bununla ilgili Engürü bölgesinde bizim bugün de Orman Müdürlüğü'yle yaptığımız görüşmelerle 15 dönümü bizim, 25 dönümü de Ormaniye'den tahsis edilmek üzere 40 dönümlük bir arazi üzerinde bu bölgenin belki de en iyi hayvan barınağı ile ilgili bir çalışmamız var. Bununla ilgili zemin etütleri yapıldı. Projesi şu anda hazır, render'ı çizildi. Bunu da rahatlıkla söyleyebilirim. Ama bugün yaşadığımız olay hiç kabul edebileceğimiz bir olay değil. Bununla ilgili gerekli soruşturmaları, gerekli incelemeleri yapacağız. Hukukçularımız da geliyor şu anda. Dediğim gibi Gemlik'teki veteriner arkadaşlarımızla irtibata geçtik. İlçe Tarım Müdürlüğümüzle irtibata geçtik. Bundan sonra en azından bir şey olmaması için elimizden geleni yapacağız ve gece gündüz bunun peşinde olacağız. Bunun da burada bütün meclis üyesi arkadaşlarım, başkan yardımcılarım ve çalışma arkadaşlarımla söyleyebilirim.
Üzgünüz. Ama dediğim gibi o üzgün olmamız o kaybettiğimiz sokak hayvanını geri getirmiyor. En azından şimdi arkadaşlarla da söyledim. Maalesef yapılan birçok yanlış uygulama var. Bütün belediyelerde bunun olduğu da söyleniyor. Yani kulağımıza geliyor. Bu sokak hayvanları için, en azından hayatını kaybeden bu sokak hayvanları için mutlaka bir hayvan mezarlığının da yapılması için yarından itibaren girişimlerimize başlıyoruz. Bu sokak hayvanları çöp kutularına, çöp kovalarına atılmamalı. Yani burada ne olursa olsun sonuçta o da Allah'ın yarattığı bir can. Evet.
Önceki hani tecrübe, oradaki personelin bilmesi gerekiyor. Biz öyle düşünüyoruz, aynı konu düşünüyoruz. Belki yerden, imkansızlıktan da o personel orayı öyle koymuş olabilir. O da ayrı bir konu. Çünkü çok şehir içinde kaldı burası. Ve sizden önceki dönemde de bir şekilde projeler sunuldu. İl Hayvanları Koruma toplantısında çok konuşuldu. Yerle alakalı işte sorunlar oldu.
Tabii yapılmış canım. Daha önce 60 dönümlük bir yer tahsis edilmiş.
Yani evet.
Fakat süre geçtiği için o tahsis bitmiş. Biz de insanların en azından daha rahat ulaşabilecekleri, gidip orada bir sokak hayvanına sahiplenip orada o sokak hayvanına bakabilecekleri bir alan oluşturmak için zaten hemen Kurtul mevkiine yakın trafik kontrol noktasının arkasında 15 dönüm bizim kendi Gemlik Belediyesi'nin 25 dönümde ormandan tahsis edilmek suretiyle böyle bir projemiz var.
Hı hı. Evet.
Yani dediğim gibi yani gerçekten çok üzgünüm yani o görüntüler beni benden aldı yani.
Evet. Evet. Evet.
Onu da bunun üstüne atar.